Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz doksan sekizinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste PostgreSQL ile veri türleri neler onları göreceğiz. Onlardan bahsedeceğiz. Hemen hızlıca geliyorum. Ajax dosyamda şöyle bir tablo yapmıştım geçen derslerde. Şunu alıp kopyalayalım. Şimdi ikide bir gelip şurada veri türlerini değiştirmeyelim. Bu bizim için zaman kaybı oluyor. Bunu S Q L'den yaparsak izniniz olursa daha iyi olur. Daha hızlı ileri. Sonuçta siz nasıl yapacağınızı artık biliyorsunuz. Gelip burada create table tablo ismi diyeceksiniz. Sonra sütun isimlerini verip sütunun veri türlerini vereceksiniz. Ben veri türlerini burada size anlatırsam buradan ne gördüyseniz buraya gelip aynısını yapacaksınız. O kadar. Olay bu kadar basit. Tamam, bakın şurada gelip sıfırdan P H P veri tabanına tıkladım ve şurada Query tool'u açtım. Şunu aşağıya doğru çekelim. Hemen şu şekilde Shift Tab tuşuna basarak bunu geriye getiriyorum. Tamam. Şimdi bu, bunun ismi deneme olsun. Fazla müşteri olayına girmeyelim. Tamam. Customer I D, Customer Price. Tamam. Customer Price'ın şöyle nümerik olsun. Buna dokunmayalım. Hatta bu kısmı aslında bu derste görmeyelim. Neyi görelim? Real veri türünü görelim. Şuraya gelip real veri türünü çalıştırdığım anda burada Customer Price real veri türüne gelecek. Real veri türü nedir? Yine bu da ondalıklı bas, ondalıklı kısmı almamızı sağlıyor bir sayının. Ancak ondalıktan sonraki kısmının maksimum altı basamağa kadar izin veriyor. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyorum. Bakın şuradan S Q L'i çalıştıralım. Şuradaki play tuşuna, execute tuşuna basalım. Execute edelim. Bakın tablom oluştu. Hemen şurayı refresh edip tablomu göreyim. Şurada properties'ine bakalım. Bakın şurası integer, şurası da real veri türüne ait oldu. Ha, illa ki dediğim gibi burada S Q L komutuyla yapmak zorunda değilsiniz. Ben size S Q L komutunu alıştırmaya çalışıyorum. Yoksa aksi halde bu ders olmasaydı ben gelip şuradan S Q L komutlarını yapmazdım. Gelip şurada create deyip table derdim. Deneme iki derdim. Gelip şuradan iki tane columns seçerdim. Şuna serial derdim. Şuna da real derdim. Real gerçek demek İngilizce'de. Gelip şurada mesela deneme price diyelim. Price fiyat demek İngilizce'de. Deneme I D derdim. Not null, primary key. Şurası boş olabilir deyip save deyip kaydederdim. Yine aynı anlama gelirdi. Bunu kapatıyorum. Sonuçta oluşturdum. Hemen gelip denemeye geliyorum ve şuradan tablo işaretine tıklıyorum ve böylelikle gelip içerisine giriyorum. Bakın real burada. Demiştim ki maksimum altı basamağa izin verir. Gerçekten öyle. Mesela yedi nokta şöyle yedi nokta bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz diyelim. Tab tuşuna basıyorum ve şurada bakın save data change ya da diyor ki F altıya bas. Ben F altıya basıyorum. İkide bir gelip şuraya da tıklamayalım.
Gördüğünüz gibi bakın bir, iki, üç, dört, beş ve yedi altı. Yani kaç basamak aldı? altı basamak. Tekrar görelim. Mesela dört nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir diyelim. Yine tab tuşuna bastıktan sonra F altıya basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi maksimum altı basamağa izin veriyor. Ve altıncı basamak altı. altıdan sonra yedi geldiği için beşten büyük olduğu için bir kendisinden bir sonraki basamağa bakıyorduk. beşten büyükse onu yukarıya, beşten küçükse onu bir aşağıya yuvarlıyordu. yediden sonra beşten, altıdan sonra yedi geliyor. yedi beşten büyük mü? Evet. O zaman buradaki altıyı yediye yuvarlıyor. O yüzden burada yedi yazıyor. Sakın şuradaki altıyı siliyor diye düşünmeyin. Yani bunu geçen ders anlatmıştım size aslında. Şöyle göstereyim bakın. Mesela diyoruz ki dört nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazdım değil mi? Şimdi olay nasıl gerçekleşiyor? Hemen şuradan kalemi alayım. Şuradan kırmızı rengi seçelim. Boyutunu artıralım. Bakın dedim ki virgülden sonra altı basamağı alacak. Geliyor. Şöyle altı basamağı alıyor. Ancak altıncı basamaktan sonraki basamağa bakmak zorunda. Çünkü bunu yuvarlayacak. Bakıyor ondan sonraki basamağa. Bu beşten büyükse yukarı yuvarlıyor. beşten küçükse aşağıya yuvarlıyor. yedi beşten büyük müdür? Evet. O halde şuradaki altıyı yukarıya yuvarlıyor ve yedi diyor. Bu yüzden bir, iki, üç, dört, beş ve yedi yazıyor. Hemen bakın bir, iki, üç, dört, beş, yedi yazıyor. Anladınız mı? Olay bu şekilde. Virgülden sonra altı basamak değil. Tabi burada tek bir sayı varsa buna da dikkat edin. Örneğin şurada bir, iki, üç diyorum. Nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazalım. Bakalım F altıya tıklıyorum. Şuraya dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş gördünüz mü? Burada beş basamak izin verdi. Burada beşinci basamağı yuvarladı yukarıya. Bu şekilde. Yani tek yedi nokta bir şey, işte dört nokta bir şey olduğunda altı basamaklı bir hassasiyete sahip oluyor. Şu denemeyi silelim. Tekrardan oluşturacağım çünkü. Kapatıyorum bunu. Evet, S Q L sorgum burada. Şimdi Real'ı gösterdim. Ya da gelip şuradan sağ tıklayıp Create'den Real sütununu oluşturabilirsiniz. Şimdi Double Precision var. Bakın Double Precision. Precision aslında hassas demek İngilizce'de ama tamlık, kesinlik gibi anlamları da var. Bu ne yapıyor? Bu da virgülden sonra on beş basamaklık bir hassasiyete izin veriyor. Hemen gelip şurada S Q L komutunu execute edip çalıştıralım. Hata diyor. Tamam, sadece burayı seçtiğim için sadece şurayı gör-, gö-, gördü aslında. Şöyle hepsini seçeyim. Execute edelim. Bakın çalıştı. Tamam. Table'ı refresh ediyorum. Bakın deneme burada. Hemen gelip denemenin üzerine tıklayıp şuradaki tabloya tıklıyorum.
Evet, şurada. Şimdi bakalım on beşlik bir hassasiyet mevcut mu gerçekten? Şurayı bir arttıralım. Geliyorum. Az önce yaptığımı yapıyorum. yedi nokta, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz basamak. onuncu basamak. on birinci basamak, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu basamağa girdim. Tab tuşuna bastıktan sonra F altıya tıklıyorum ve Data saved successfully. Verilerim başarılı bir şekilde kaydedildi. Şimdi bakalım. Bakın birden dokuza kadar dokuz basamak. sıfır onuncu, bir on birinci, iki on ikinci, üç on üçüncü, dört on dördüncü, beş on beşinci. Diğerlerini sildi. Gördüğünüz gibi on beş basamaklı bir hassasiyete izin verdi. Ne izin verdi? Double precision. Bu da bilmeniz gereken bir diğer kısım. Şimdi char, varchar ve text dediğimiz veri türleri, data types'ları var. Nedir bunlar? Bakın biz demiştik ki MySQL'de varchar burada karakter varying'e de dönüşebiliyor. Ancak PostgreSQL bana diyor ki sen hem MySQL'de kullandığın varchar'ı hem de karakter varying'i kullanabilirsin. Eğer şöyle n, yani burada n dediğimiz sayı, örneğin beş yazarsan beş, yüz yazarsan yüz. Uzunluk sınırı veriyorum ben buna. Örneğin varchar yüz dediğimde yüz sınırla sahip bir metinsel ifade oluşturabiliyorum. Diyor ki PostgreSQL sen hem char hem karakteri kullanırsan burada sayı belirterek sabit uzunlukta bir metinsel değer girebilirsin. Ya da diyor text veya varchar yazarsan sınırsız sayıda, ki buradaki sınırsızlık kastettiği sınırsız değil, bir hücrede bir nokta altı gigabayt yaklaşık veri tutabiliyorsunuz. bir nokta altı gigabaytlık veri tutana kadar karakter, metin karakteri girebilirsiniz. Neyi kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Bakın gelip şurada artık S Q L'den yapmayalım istiyorsanız. Ne yapalım? Gelip denemeye sağ tıklayalım. Properties deyip buradan da ekleyelim. Hepsini görmüş olun. Sizin için daha iyi. Şurada artıya tıklıyorum. Customer name diyeceğim. Ve burada bakın karakteri seçeceğim. Karakter. Şurada karakteri verebiliyorum. Ne diyebiliyorum? Diyebilirim ki beş karakter olması lazım. Tamam. Save diyorum. Şurada buraya gelip tekrardan execute ediyorum ve şurada bakın null. Diyor ki karakter beş. S Q L komutuna bakalım. Bakın deneme tablosuna tıklayıp şurada S Q L'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi customer name karakter beş. Bu metinsel bir ifade almamı izin veriyor. Güzel. O halde ben örneğin Fehmi yazabilirim. OK diyorum çünkü beş aşmıyorum bu sınırı. F altıya tıkladığım zaman bakın kaydımı yaptı. Ancak bakın Ancak şuraya gelelim. Bakın Fehmi Uyar yazıyorum. F altıya tıkladığımda gördüğünüz gibi karakter beş veri tipi için değer çok uzun. Yani diyor ki sen buraya beş karakterden fazla yazamazsın diyor. Şimdi karakter beş. Tamam. Bakın ben S Q L'e geleyim. Demek ki ben şuradan karakter veri türünü alabilirim ve buraya belirttiğim değer kadarını girebilirim. Daha başka giremem. Peki biz burada diyoruz ki char da aynı görevi yapar. Bakalım char aynı görevi yapıyor mu? Denemeyi hemen siliyorum. Delete drop. Şu bu sefer de S Q L'den göstereyim size. Geliyorum. Customer name diyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer de şöyle karakteri değil de bakın karakter değil, bunu da yazabilirdim. Bunun yerine char'ı kullanacağım. Bakalım char'ı kabul edecek mi? Ben bunu merak ediyorum. Tıklıyorum. Tablo başarılı bir şekilde oluştu diyor. Hemen gelip tables'a refresh ediyorum. Denemeye geliyorum. Hatta şuradan gelip tabii burayı kapatmam gerekiyor. Çünkü bu tabloyu sildik. Don't save. İşte PostgreSQL'de P G Admin dört programı gerçekten işimizi zorlaştıran bir program. Benim en nefret ettiğim şey kapatmıyor orayı. Çünkü veri sildikten sonra veri tabloyu bize sorun çıkarıyor. Hiç sevmiyorum. Şimdi ben size Navigate'den göstermeye kalksam bu sefer Navigate ücretli olduğu için içinizden bazı arkadaşlar kullanamayacağından ve benim kullandığım programı kullanmaya çalışacağından bu sefer nasıl lisanslı bulabiliriz vesaire, lisansını yapamıyorum gibi sorunlarla karşılaşıyor. Bu ücretsiz, o yüzden mecburen P G Admin dört üzerinden gidiyoruz. Neyse, denemeye geldim ve ben buradan tabloya tıkladım. Evet, bakın ben S Q L'ini de göreyim. Şöyle bakın, ben char yazmama rağmen onu karaktere dönüştürdü. Gördünüz mü? altı karakter. Halbuki ben burada S Q L'e şöyle göstereyim. Buraya gelip tekrardan şöyle yapayım. Ben S Q L'e şu şekilde char altı yazdım. Peki o neye dönüştürmüş? O da karakter altıya dönüştürmüş. Hemen şöyle denemeye tıklayalım. Karakter altıya dönüştürmüş. Yani siz burada char da yazsanız, hemen şöyle, siz buraya char da yazsanız onu karaktere dönüştürecek ve altı karakter diyecek. Bakalım altı karakterlik bir ifade. O halde demek ki ben artık bakın şöyle Fehmi U yazabilirim. F altıya tıkladığımda başarılı bir şekilde ekler ama adımı ve soyadımı yazmaya kalktığımda F altıya tıkladığımda bana hata verecek. Diyor ki altı karakter uzunluğunda olabilir. Burayı kapatıyorum. Don't save diyorum. İşte hata olduğunda bana zorluk çıkarıyor pgadmin. Neyse, doğrusunu yapıp kaydedelim ki peşimizi bıraksın. Burayı ka- kapatabilelim. Tamam, burayı kapattık. Şimdi denemeyi gelip sileceğim. Delete drop diyorum. Hemen gelip burada bakın. Bakın karakter altı da yazabilirdim. Peki ben buraya hiçbir şey yazmazsam, direkt karakter olarak kalırsa ne olacak? Bir bakalım. Kaydettim. Table'a gelip refresh ediyorum. Şurada denemenin üzerine gelip table'ımı açıyorum. Gördünüz mü? Eğer karakter yazıp hiçbir şey yazmazsanız bir karakter olarak kabul eder. S Q L'ine bakalım. Bakın karakteri bir olarak kabul etti. Ya da siz gelip şurada sadece char derseniz bunu ne olarak kabul edecek? Bunu bir olarak kabul edecek. Yani sanki siz şuraya karakter, karakter bir yazmışsınız gibi kabul edecek. Tamam mı? Eğer şuraya hiçbir şey yazmazsanız. Bu da önemli bir bilgi olarak aklınızda bulunsun. Peki karakter ve char'ı öğrendiniz. Bir de ne var? Character Varying var ki defaatle işliyoruz. Bakın character varying on diyelim. Hatta yedi diyelim. Character varying yedi mesela. Şuradaki denemeyi kapatıyorum. Şu denemeyi siliyorum. Çünkü yeniden oluşturacağım. Bak character varying yedi dedim. Tables'a gelip refresh ettikten sonra denemeye gelip şurada tablo işaretine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi character varying yedi karakterlik bir metinsel ifade girmemize izin veriyor. S Q L'ine bakalım. Bakın character varying yedi. Tamam, yedi tane ise bakalım ben adımı soyadımı girersem hata verecek mi? Hata vermesini bekliyorum. Çünkü benim ismim yedi karakterden daha uzun. F altıya tıklıyorum. Hata. Diyor ki çok uzun bir değer girdin. Şimdi ben bunu düzelteyim. Fehmi diyeyim. Tekrardan F altıya tıkladığımda data saved successfully. Diyor ki bu veriniz başarılı bir şekilde kaydedildi. Evet, olay bu şekilde. Character varying'i de kullanabilirsiniz. Character varying dışında varchar'ı da kullanabilirsiniz. Hemen şurayı siliyorum. Deneme tablosunu tekrar üzerine gelip delete drop diyorum. Tamam. Geliyorum. Şurada character varying yerine varchar yazabilir miyim? Yazabilirim. Varchar yedi örneğin. Gelip bunu çalıştıralım. Tablo oluştu diyor. Tables'ın üzerine gelip sağ tıklayıp refresh diyorum. Denemeni, denemeye geliyorum buradan. Şurada tabloya tıklıyorum.
Evet. Şimdi buradayız. Gördüğünüz gibi character varying yedi diye çevirmiş. Yani siz varchar yedi yazarsanız da PostgreSQL onu character varying'e dönüştürüyor ve o şekilde kullanıyor. Yani bunlar MySQL'den gelmişseniz varchar yazarsınız ama o kendi character varying şekline dönüştürüyor. İsmimizi yazalım. OK diyelim. F altıya basalım. Başarılı bir şekilde kaydedildi. Ama yedi karakteri aşmaya kalksaydım o zaman bana diyecekti hoppala. Bakın hata varying yedi veri tipi için çok uzun diyor. Tamam diyorum, madem uzun o zaman kısasını yaz. F altıya tıklıyorum. Değişiklikler kaydedildi. Tamam. Peki burada size bir bilgi daha ver-, vereyim. Şu, şu an şuraya gelip şunu text yapayım. Text yaptığınızda şunu söylüyorsunuz. on karakter, elli karakter falan fistan demiyorum ben. O hücre doluncaya kadar metinsel karakter girebilirim demek. Yani bir hücrenin şöyle bir şurayı denemeyi sileyim bir. Delete drop diyeyim. Tekrardan buradan oluşturayım. Table'a gelip refresh edip şuradan denemenin üzerine gelip tabloya tıklıyorum. Eğer diyor ki bu, bu bir hücre oluyor. Bakın gördüğünüz şurası bir hücre. Bu hücre bir nokta altı gigabayt veri alabilir PostgreSQL'de. O halde diyor ki sana bir sınırlama yok. İstediğin gibi yaz çiz diyor. Gördüğünüz gibi şu uzun kısmı yazdım. F altıya tıkladım. Data saved successful. Gördüğünüz gibi istediğim kadar uzunlukta yazabilirim. Tabii ki buradaki bir nokta altı gigabaytı aşmamak şartıyla. Ama tabii siz bir metinle burada nasıl aşabilirsiniz? O da soru işareti. Yani buraya yazacağınız metinler sayfalar dolusu, yüzlerce sayfa olsa bile bir nokta altı gigabaytı dolduramazsınız. O kadar hemen acaba az mı diye düşünmeyin. bir nokta altı gigabayt inanılmaz büyük bir rakam bir hücre için. Bunu da böylelikle bilmiş olun. Peki text bu işe yarıyor o zaman. Peki text dışında ne verebilirim? Text dışında siz şuraya varchar da verebilirdiniz. Şimdi PostgreSQL bana diyor ki eğer sen varchar'ın yanına gelip kaç karakter olacağını yazmazsan ben varchar'la text'i eşit kabul edelim. Yani bu eşittir aslında text olur. Anladınız mı? Text veri türüyle varchar veri türü eğer yanına bir kısıtlama eklemezseniz aynı olarak kabul edilir. Bundan emin olalım. Bakın deneme bur-, buradan yapalım bu sefer. Properties diyorum. Her iki tarafı da kullanmayı iyice öğrenin. Bakın text burası. Tabi burada varchar direkt yazamıyoruz. Maalesef P G admin dört buna izin vermiyor. Neyse o zaman gelip şuradan halledeceğiz. Deneme tablosunu sileyim.
Yani siz P H P'den oluştururken varchar verebileceğiniz için herhangi bir sorun yaşamazsınız. Geliyorum. Şurayı kapatıyorum. Şuradaki tabloda bakın varchar yazdım. Gelip execute ediyorum. Hemen tables'a gelip refresh ediyorum. Deneme burada tıklıyorum. Şurada tabloya tıklıyorum. Character Varying dedi. Yani anlayacağınız varchar'la character varying aynı. O konuda bir sorunuz yok. Bakın hemen sağ tıklayıp göstereyim. Ben sadece varchar olarak size göstermek istediğim için bak character varying yanına herhangi bir kısıtlama bırakmadım. Sadece character varying dedim. O zaman bu text olarak davranacak. F altıya tıklıyorum. Bakın değişiklikleriniz kaydedildi. Yani deme, dememiz, demek istediğimiz şu ki eğer sadece buraya character varying veya varchar yazarsanız ve yanına gelip bir kısıtlama bırakmazsanız şu şekilde, şöyle göstereyim. Gelip yanına herhangi bir kısıtlama bırakmazsanız o zaman bunu text veri türünden kabul eder. Text veri türü de herhangi bir karakter sınırlaması olmadan sınırsız harf yazabileceğiniz bir veri türüdür. Tabii ki dediğimiz gibi hücreyi doldurmayacaksınız. Yani bir nokta altı gigabaytı geçmeyeceksiniz. bir nokta altı gigabaytlık text metnini buraya sığdırabilirsiniz ki bu inanılmaz büyük bir rakamdır. Öyle böyle küçük küçümsemeyin yani. Onu doldurmak gerçekten zordur. Bu derste göstereceklerimiz aslında bu kadar. Size Real, Double Precision, Char, karakter, varchar, character varying ve text veri türünü de göstermiş.